Anıl sen benim bokumu ye.
O hayvan var ya.
Bir tane bomba bulursam senin ağzına bokumu koydum, bekle sen.
<laughs>
Ayı gibi durma lan.
Sen öl.
Gel iki numara işaret fişeğinin birini sana vereceğim ben gel.
Gerçekten mi? Anıl bomba buldum Anıl. <laughs> Bam işte bu.
Lan.
Aa, lan Anıl'dan hariç ikisini öldürdüm, Anıl ölmedi. Al bakayım bu bombayı. Ay sana bomba.
Gel lan buraya.
Oha, oha küfürlere bak. Bunu da atayım mı? Özür dile.
Bak.
Al bakayım bunu. Al bakayım bunu da.
Videoya başlamadan önce diyorum, ben hayatımda böyle pislik bir kız görmedim, tamam mı? E, bütün sesleri bitledim tabi de bir küfür ediyor, bir küfür ediyor. Kız yüzünden oyundan çıkmak zorunda kaldım, siz düşünün. Çok eğlenceli ve çok komik bir troll videosu oldu arkadaşlar. Bu arada velet sesi videolarının devamını istiyorsanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum. Böyle sonuna kadar izleyin, çıldıracaksınız gülmekten.
Lan buraya kim getirdi bize? Silahımı alma lan. Silahımı ver. Lan burada adam var, burada adam var, gel buraya. Lan Ateş, M dört buldun mu?
Buradayım.
M dördü getir bana ver, gel.
Niye?
Silahım yok.
Gel buraya gel.
Geliyorum bekle. Aa, ateşi vurdular lan.
Koş lan koş. Koş. Öldür şunu.
Nerede Ateş o adam, nerede? Tamam ben onu vurdum, sen ateşi kaldır.
Öldür onu öldür.
Öldürdüm.
Bak silahın konteynerin üstünde senin. Gel buraya.
Nerede silah?
Gel gel. Ha bak burada.
Hani?
Q S B var orada.
Lan M dört değil ki o ya.
Hayvan bir kes ya.
Al onu.
Kes ya, konuşma.
Sen küfür etme lan, eşöyle eşek.
<laughs>
Rahatsız olduysan mikrofonumu kapat lan, mala bak ya. Senin yaşın kaç lan? Lan Anıl.
Bitmediniz ha.
Rahatsız olduysan mikrofonumu kapat. Vallahi bokumu ağzına sürerim ha. Aa, ben gidiyorum zaten.
Bir git.
Terbiyesiz eşek. Lan Metan benim vurduğum adamı vurma. Vallahi sana bomba atarım ha. <coughs> Ay. Zaten sevgilimden ayrıldım. Ay. Gelme lan yanıma sapık.
Sen kaç numarasın ya?
Aha silah buldum. Anam, ha, Metan ben şimdi seni şikayet etmez miyim? Eşol eşeğin çocuğu seni. Evet. Al seni şikayet ettim. Şimdi ufacık çocuğu öldürmeye hiç utanmadınız mı? Sevgilimden ayrıldım diyorum zaten, bir de gelip beni öldürüyorsunuz. Ben size ne kötülük yaptım? Kaldırmayın lan, beni istemiyorum.
Ne dedim sana? Sen gebereceksin. Ölümden ölüm ben gattal.
Bırakın lan beni, kaldırmayın. Kaldırma lan. Ben size sanki kötü bir şey yaptım. Yazık lan bana. Lan Anıl şimdi ölümlerden ölüm ben lan eşşoğlu eşeğin çocuğu.
Amcamın oğulları.
Bu Anıl'ı öldürün. Anıl ihanet ediyor.
Benim, benim M dört yüz on altıyı kim aldı? Hanginiz aldı ya?
Bu Anıl beni öldürmeye teşebbüs etti. Anıl!
Kim o?
Anıl! Anıl! Sesin ayı gibi geliyor.
Araba bulun da gidelim direkt alana.
İki numaralı direkt sen. O hayvan var ya.
Anıl sen benim bokumu ye. Bir tane bomba bulursam senin ağzına bokumu koydum. Bekle sen.
<laughs>
Ayı gibi durma lan.
Sen öldün oğlum, bittin sen, bittin.
Sen bittin. Sen bittin lan, sen bittin.
Bittin sen.
Lan bak düzgün konuş. Eşek küfür etme.
Kanka.
Mal.
<laughs>
<laughs> Anıl aynı eşeğe benziyorsun ya. <laughs>
Gaz.
Sen küfür et sen. Sen küfür et, bir bomba bulursan ben sana gösteririm.
Gel iki numara işaret fişeğinin birini sana vereceğim ben gel.
Gerçekten mi? Vallahi mı?
Vallahi lan gel.
Vallahi geliyorum tamam. Anıl bak insanlık gör eşeğ eşek.
Ona verme ya.
Sen benim bokumu ye.
Ona verme, ona verme, ona.
Sen çocukken benim bokumu ye.
Ona her şey haram.
Sen.
<laughs>
Ya bu Anıl'dan iyice mi gıcık aldım ya. Anıl inşallah ölersin. Benim fişem nerede?
Öbürünü de sık.
Sıktım. Bir kişi daha vardı onu da sıktım.
Ha adamı öldürdüm, adamı öldürdüm. Gel buraya, gel buraya.
Akuz.
A V M ile sekiz x çıkarsa bana bırakın, gerisini siz alın.
Anıl bomba buldum Anıl. <laughs> Bam. İşte bu.
Lan.
Aa. Lan Anıl'dan hariç ikisini öldürdüm. Anıl ölmedi.
Senin yaptığın işine mi?
Oh beni
Adamları vurdun a** koyayım. Gaz ya.
<laughs> Anıl ben seni öldürecektim. Ötekiler öldü.
Ulan sana işaret bir şey vereceğiz dedik.
Ne?
Özür dilerim. Vallahi sizden özür dilerim ama ben bu Anıl eşeğini öldürmeye çalıştım ya.
Dal. Tabii kes ya.
Anıl bokumu ye. Gel lan buraya. Anıl'ın yanından çekil. Anıl'ın yanından çekil. Anıl'ın yanından çekil. Al sen Anıl. Bak. <laughs> Tamam ben seni kaldırdım.
Takım arkadaşını, takım arkadaşını engelle.
Sakin ol.
Evet engelliyorum.
Engellemezsen bokumu ye. Hadi bakayım. Gel kanka sen kalk. Ha. Kanka sen kalk gel. <laughs>
Ya düşürdü beni.
Lan ben de düştüm.
Ana.
İki numara gel gel.
Sen neredesin? Kanka sen neredesin?
O arkadayım, arkaya gel.
Ben seni görmüyorum. Lan ben
Hı.
Lan öleceğim lan öleceğim.
seni görmüyorum. Ha. Dur ben sana geliyorum kanka, dur bekle.
Hızlı hızlı hızlı.
Ölmezsin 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 bekle. Ha geldim.
İşaret fişeğini kim aldı? Adamsın lan sen.
Ben aldım ben aldım. Anıl eşeğine bırakır mıyım?
Tamam al.
<laughs>
Onu da ben alayım oğlum, ben hiç alamadım lan.
Lan alma adamın fişeğini. Bir daha deviririm ha. Vallahi bir daha bombalarım ha. <laughs> Aynı eşek gibi sıkıyor bu Anıl ya.
Hadi oyun oynayalım oyun.
Mestan senden özür dilerim. Vallahi ben seni öldürmeyecektim. Aa bu eşek Anıl'ı öldürecektim ya. Gelin gelin koşun koşun öyle.
Hırrıyım. <laughs>
Lan ben adımla dalga geçmemesini hiç sevmem ha. Eşek.
Adımla dalga geçmiyorum. Hitap ettim adına.
Ha. He tamam. Hadi gel çabuk koş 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 koş. Bin alırsak affederim demiş. Kanka ben bin aldırırım sana merak etme. Hadi hadi çabuk gelin. Anıl sen gelme lan eşek. <laughs>
<laughs> Anladım, ses gitti.
Anıl ağzına bokum kaçtı ondan sesi gitti ya. <laughs>
Seni karım yapacağım oğlum. Karım yapacağım seni. Sen bekle.
Sen benim bokumu ye. Sen benim bokumu ye. <laughs> Aa adam sıkıyor.
Adam var adam.
Nerede adam? Aa, ana bizim meydan düştü.
Oo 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 oo.
Ana. Neredeler neredeler? Ana. Hepsi öldü ya. Anam ben de öldüm ya.
Alana gir alana.
Dur canımı doldurayım da.
Adaletin, adaletin bu mu dünya? Gebereceksin. Geber köpek. Öleceksin.
Adam bak yerde.
Ya! Ya bu Anıl eşeği tutmuyor ki ben adamı öldüreyim ya. Anıl bokumu ye bokumu. <laughs> Ya. <laughs> Anıl senin yüzünden öldük eşek. Çıldırıyorum.
Ee,
<laughs>
Ya Anıl eşek gibi gülüyorsun ya. Ağzına ayağımı sokayım, ağzına ayağımı sokayım Anıl ya.
Hadi bir daha.
<laughs> Anıl ben seni seviyorum, hadi görüşürüz. <laughs>
Ha geldi.
Aha gel.
Kankalar.
Abi senden özür diliyorum tamam.
<laughs> Yok lan ben özür dilerim oğlum ya. <laughs> Ben özür dilerim kardeşim benim ya.
Eyvallah abi. Ya e, bu bu halin iyi değil, öbür halin güzel.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Sen öbür halini bana gel.
Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
Eyvallah.
Eyvallah, görüşürüz.
Eyvallah.
Aa Harrem.
Ölürsem çok sinirli.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Aleykümselam.
Arkadaşlar, sevgilimden ayrıldım ya.
Alo. Geçmiş olsun hırımcığım.
Teşekkür ederim.
Harrem ne demek biliyor musun?
Ne demek?
Ne demek?
Sen bu ismi bilerek mi koydun yoksa bilmeyerek?
Arkadaşım söyledi, öyle koydum.
Ne demekmiş? Ne demek?
Dedim ne demek?
Bizim <laughs> bizim oralarda çingenelere verdiğimiz,
Ne demek? Küfür mü? Kötü bir şey mi? Ne demek?
evet, kötü bir şey.
Ya bu kötü bir şeyse bu eşeği eşeğin çocuğu neden bana bunu yaptırdı? Zaten sevgilimden ayrıldım. Modelim sıfır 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 ya.
<laughs> Birazdan sesini kapatacağım. Biraz eğlen.
Kızlar yani sizin sevgiliniz var diye hemen gülün yani.
Harrem sen nerelisin?
Evet öyle bir ses var.
Bir sürü adam var aşağıda.
Öldürsün bizi.
Ay ben kaçıyorum buradan.
Ay hırım,
Kızlar ben kaçıyorum, hakkınızı helal edin.
hırım bizi bırakma. Ne yaparız?
Bırakmam gerek.
Lütfen. Ah, adam beni kurtarın, beni kurtarın.
Sakin ol, sakin ol.
Beni kurtarın, beni yalvarırım.
Sakin ol, sinirlenme.
Ben onu öldürdüm.
Ay teşekkürler Hırımcığım. Ben istiyorum Hırım.
Adam var burada yanımda.
Ben onu öldürdüm, ben onu öldürdüm.
Teşekkürler Hırım.
Adam var, adam var.
Hırım ben seninle oynamak istiyorum.
Ha, öteki arkadaşını da öldürdüm. Bana yardım edin, help me.
Geliyorum.
P K S var.
Adam var burada altında.
Gerçekten.
Gerçekten mi? Mami.
Büyük efendim.
Abi ben şimdi sevgilimden ayrıldım da onunla ben geri nasıl barışırım?
Boş ver ya, sana kızmıyorum.
Bana kız ayarlar mısın o zaman?
Pezevenk miyim lan ben? Terbiyesiz.
Ama ben sana öyle demedim ki.
Hihihi. Sinirim bozuldu ya.
Ya sinirlerim bozulduysa mikrofonumu kapat.
Delirdin ya.
Eşşoğlu eşeğe bak ya.
Ayıp değil mi lan? Nasıl konuşuyorsun sen? Terbiyesiz.
Ne oldu mikrofon?
Ama o da, o da bana kötü kötü şeyler diyor.
Bir şey dememiş, siniri bozulmuş ama
Ne dedi bu bana?
Kalbi...
Ne dedi bu bana?
gerçekten sinir bozucu bir
Ama kalbimi kırdı.
Sen bana ne dedin? Ne dedi? Bir kere daha söyle. Bir kere daha söyle lan.
Al, Allah böyle yaratmış, ne yapayım yani?
Ne dedi? Sus lan. Bu.
Sensin bok. Ağzına bokumu koyarım ha. Eşşoğlu eşek.
Estağfurullah, estağfurullah.
Çok.
Sensin o eşek.
Bu var lan.
Küfür etme.
Sus.
Sen kızsın, küfür etme. Kızlar küfür etmez.
Sus. Kes. Kes kes kes.
Aa şimdi, aa şimdi bombayı yedin işte. Gel bakayım buraya. Al bakayım bu bombayı. Al sana bomba.
Yok gel lan buraya.
Oha.
Estağfurullah.
Oha küfürlere bak. Sen nasıl kızsın?
Kaldır lan beni.
Bunu da atayım mı?
Atma lan. Atma bak beni sinirlendirme.
Özür dile. Özür dile. Özür dile çabuk.
Kimsin ya?
Tamam. Tamam bu bokumu yedin şimdi.
Siktir git.
Al bakayım bunu. Al bakayım bunu da.
Ya
Abi sen kadar.
Benim canımı sıkma.
bulacağım lan seni. Bulacağım seni.
Ama bana neler diyor görmüyor musun? Sevgilimden ayrıldım diyorum ben.
Sus.
Sensin o eşek. Ya keşke üç numara ölmeseydi ya.
Git git ona karış.
Üç numaracığım özür dilerim. Vallahi elimden kaçtı bomba.
Sus lan.
Sağdan sağdan sağdan.
Üç numaralı beni affetti mi?
Sağdan.
Sus lan.
Aa affetmemiş.
Konuşma. Sen konuşmayacaksın.
Ama özür dilerim ya. Vallahi ikinciyi yanlışlıkla attım ya.
Sus. Bir sus. Sus.
Tamam sustum.
Boş yapma.
Ama abla ya. Ama sen bir büyük olarak beni affetmen lazım değil mi?
Sus. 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 Sus.
Arkadaşlar videonun devamına koymadım ama kızın çenesi susmadı. Yemin ediyorum yeri göğü inledi. Susmuyor. Küfür ediyor, durmuyor. Ay ne kıza denk geldim. İlk defa velet sesi trollde ilk defa başıma böyle bir şey geldi. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Diğer <laughs> videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Velet sesi videolarının, troll videolarının devamını istiyorsanız lütfen like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kız susmadı. Oyundan çıkmak zorunda kaldım. O derece diyorum. Ben gidiyorum. Hadi görüşürüz. Bay bay. Bay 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 bay.